Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Başkan dinliyorsun değil mi? Tabii başkan kızlardan vakit bulamıyor ki bizi dinlemeye. Neyse bir gün parktayız, çalışıyoruz. Benim iş yeri var. Tamam mı? 100. Yıl Atatürk Parkı. Büfenin camlarını yıkıyorum böyle. Baktım yoldan bir tane tavuk kafasını böyle sallaya sallaya tek başına yürüyor. Şaşırdım. Bu tavuğun orada ne işi var? Sağında okul, solunda medrese, önünde anıt. Atatürk'ün heykeli var. Hemen koştum, o tavuğu yakaladım. Getirdim attım parkın içine. Tabii tavuk hiç kaçmadı. Hiç şey peşine vurmadım. Gittiğim gibi yakaladım. Demek uysal bir tavukmuş. Kesin ev tavuğu yani. Terbiyesiz bir tavuk değil, terbiyeli bir tavuk. Neyse attım parkın içine. Bu garibim tavuk belli ki yani saf bir tavuk. Gözü açık bir tavuk olsaydı yemeğini yer kaçardı. Neyse. Tabii parkın saatleri yoğun oluyor. 11 ile 5-6 arası. Tabii ben o esnada büfede dondurma dolduruyorum. Baktım bir takım sesler geldi kulağıma. Bu çalınan müzik sesinden değişik bir ses. Ulan ne oluyor? Kafamı pencereden bir şey ettim. Ulan kızların masasının üstünde benim tavuğum Şekernaz. İsmini de Şekernaz bırakmış. Ulan neyse. Baktım Şekernaz masanın üstünde zıplıyor. Kızlar böyle yapıyor. Tam da o esnada güzel bir parça çalıyor oynak. Ulan neyse gittim. Dedim Şekernaz, hani sen terbiyeli bir tavuktun? Ulan terbiyesiz, ne işin var müşterilerin masasında? Hem de pislemiş, çirt etmiş. Hemen onu aldım. Götürdüm büfenin içine. Koydum masanın üstüne. Bir güzel fırça attım ilk önce. Sonra nasihatte bulundum. Neyse Şekernaz'ı yine bıraktık havuzun oraya. Neyse Şekernaz kendine otluyor. Tabii bizim Ersin vardı. Sözde sorumlu. Sorumlu demeye bin şahit lazım. Ben hayatı ömrümde böyle vurdum duymaz kalleş bir insan görmedim yani. Patronun karşısında çalışıyor. Patron gittikten sonra yok böyle oldu, böyle oldu. Bize ayrı konuşuyor. Patrona ayrı konuşuyor. Lan dedim, bir gün Ersin canımı çok sıktı. İşi bıraktım. Bırakırım tabii. Benim eyvallahım yok. Abi ben işi bıraktım. Tavuğum da kalmaz. Şekernaz da kalmaz. Şekernaz'ı aldım. Bir zamanlar ki ismini vermek istemiyorum. Arkadaşımın annesine bıraktım. Annesi tavuk besliyor. Tabii benim annem de tavuk besliyor. Ev uzak olduğu için üşendim. Şekernaz'ı bıraktım oraya.
Neyse, bir gün arkadaşlarla başkanım kararlaştırdık. Pikniğe gideceğiz. Arkadaşlar dedi o zaman bir koalisyon yapalım. Tavuk, ızgara, et, met, içki miçki neyse. Buluştuk. Bizde kuruş yok. Neyse. Gittik bizim ilçemiz Tatvan'a. Carrefour'a girdik. Onlarda da para çıkmıyormuş meğersem. Ben cepçilik yaptım, ındırağandı yaptım. Yani bir viski şurama koydum acı. Şurama koydum, çıktık. Neyse. Ha biz oraya gelmeden önce unuttum. Şekernazı resmen çaldık. Kendi tavuğumu çaldım yani. Emaneten bırakmıştım zaten ama kadıncağız zannetmiş ben onu hediye etmişim. Neyse Şekernaz'ı çaldık. Şekernaz'ı da çalmıştık. Garibim tavuk bağaçta havasızlıktan neredeyse boğulacaktı. Zor anda yetiştik yani. Neyse Şekernaz öleceğinden haberi yok yani. Mangal olacağından haberdar değil yani. Ömrü boyunca zannediyor. Ben ona şefkatle yaklaşacağım, seveceğim. Yani ona toz kondurmayacağım. Saf tavuk işte. Ne bilsin. Ben Şekernaz'ı kıydım. Kestim onu. Sonra onu tam pişirdik, yiyecektik. Yiyemedik. Şekernaz terbiyesizliğini o anda gösterdi. Beni kimse yiyemezdi. Üzülerek gittik oradan.